Sevgili arkadaşlarım merhaba. Yağmurlu bir İstanbul gününe uyandım bu sabah. Hava çok güzel. Günlerdir, aylardır yandık, nefes alamadık. Ama bugün ılık bir esinti de var böyle. Nefes alınıyor en azından İstanbul'da arkadaşlar. Çok mutluyum, çok mutluyum. Ama üzüldüğüm şey, eee, bu yağmurdan benim çiçeklerim yine faydalanamıyor. Çünkü balkonuma doğru yağmıyor. Bu, eee, saksı yeniden oluşturduğum bir saksı diyebiliriz. Eee, yanan, ziyan olanlardan kalanlar. Efendime söyleyeyim, eee, birkaç tane yaprak bebeğim var arkadaşlar. Bakın yapraklardan bebeklerim var. Şöyle. Eee, bakın mesela şunlar yaprak bebişlerim. Bakın böyle bir saçma çiçeğim var. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, yaza direnen, e, yazın sıcağından hiç etkilenmeyen bu karanfil, e, çiçekli sukulent dedikleri, e, tür. İnanın ne yandı, ne gördü, ne su istedi, e, ne gölge istedi. Maşallah o kadar dayanıklı ki. E, bunun bakımı herhalde, e, buradakilerin içinde en kolay olanı. Bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi <clears throat> bunlardan kelle almam gerekiyor ama ben çok korkuyorum ya onu da kaybedersem diye. Bilmiyorum ne önerirsiniz? Bir cesaret gösterip ben de bir denesem mi? Bakın bakın öyle güzellerdi ki ben yokken yanmışlar, e, yaprak kaybetmişler. Bunun kellesini aldım buraya ektim, bakalım bir cesaret gösterdim ama hepsinde aynı cesareti gösterebilecek miyim? Ee, artık. Bakın yanık yanık yanık, her biri yanık. Yani çatır çatır yandı çiçeklerim. Zaten büyütmekte bakmakta zorlanıyorum. Kaybede kaybede ben alıyorum onlar ölüyor. Ben alıyorum onlar ölüyor. Bakalım en son kim kazanacak? Çok merak ediyorum kim kazanacak. Şu anda onlar galip geliyor. Arkadaşlar böyle. Mutluyum. Bugün hava serin çünkü artık imdat Allah'ım diye bağıracak noktadaydım. Ee, yaz boyu aylardır, e, nefes alamadık. Nefes alamadık. Öyle bir sıcak oldu. Susuzluktan bitti zavallım, bitti. Şuraya bakar mısınız? Bu ne kadar sağlıklı, ne kadar dolgun yapraklıydı. En sevdiğim türlerdendir. <clears throat> Çok özür dilerim. Pardon.
Aa, bir öğrenemedim şu çekim yapmayı. İnşallah öğreneceğim. Evet, bir sürü ölenim var. Saksılarda boş yer doldu. Neyse ki dolduracak yeni siparişlerim var. Boş yerleri dolduracağım. Yalnız şöyle bir düşüncem var. Bu saksıların hepsini tekrar boşaltıp, e, topraklarını biraz zenginleştirip, bakın burada da bebeklerim var. Tekrar dikim yapmak. Bilmiyorum, belki de çıkarıp e, tekrar diktiğimde hırpalanırlar mı? Birazcık herhalde gerileme gösterebilirler ki zaten çok ilerleyemiyorlar. İlerleyemiyorlar yani. Arkadaşlar böyle üzgünüm, çok üzgünüm, çok kayıplarım var. Ama gene de ne diyelim, Allah can sağlığı versin. Buralar kirli böyle ama işte suladığım zaman bu manzaralar maalesef ki oluyor. Evet, en güzellerimden biri. Ee, mavi tebeşirim. Bu da bu yaz tepeden bir e, şey yaptı. Ölür gibi oldu. Hemen o yaprağı kopardım. Yanından yeni sürgün vermiş, devam etmiş. Ona teşekkür ediyorum burada. Evet arkadaşlar, çiçeklerim beni üzüyor. Ama herhalde e, İstanbul'da ve Güney cephede bu çiçekler biraz insanı zorlayıcı olabiliyor. Sadece benim böyle değildir muhakkak. Şimdi bu güzelim yağmurdan birazcık da benimkilerin üstüne yağsa fena mı olurdu? Harika olurdu. Harika olurdu. Böyle arkadaşlar. Bakın yeni ekim dikim yaptım. Olmayınca olmuyor işte, bakın hiçbir şey yok. Hepsi aynı topraktalar. Yine yaprak döküyor. Yine yaprak döküyor. Anlamıyorum niye böyle yapıyor. Bakın arkadaşlar, yağmur görünüyor mu bilmiyorum ama şu anda ince ince çisil çisil yağıyor ve ben çok mutluyum. Hasret kaldık, hasret, inanır mısınız? Burası benim e, kaktüsler saksım. E, leş kaktüsü. Şu, şu iki parça ve şurada bir küçücük parçası vardı. Dolek Sukulent'ten gelmişti bana hediye. Bakın şimdi kocaman bir e, neredeyse saksının yarısını e, kapladı. Şu rahmetli anneanneciğimden e, kaybettiğimizde balkonundan aldığım bir anı yaşatmaya çalışıyorum ama o da ısrarla e, ölmeye çalışıyor. Öyle diyeyim. Perişaton bayağı geriydi. Yaz boyu e, ölümü dirimi anlayamadığım bir şekilde ona da üzülüyordum. Fakat şuradan ötesi şöyle Bu yaz e, büyüme gösterdi. Yavaş ilerleyen bir tür herhalde, bilemiyorum. Bu da özel bir tür e, leş kaktüs. Minik böyle sarı çiçekleri oluyor. Bundan da bebeklerim geliyor arkadaşlar. E, gösterebilecek miyim? Bakayım. Evet. Bakın bebeklerimize. Dibinde, etrafında bebeklerim var. Bu da ilerleme gösteriyor. Şu ana kadar alıp en başarılı olduğum e, saksı herhalde. Öldürmeyi başaramadığım. E, elimden mi, evimden mi, balkonumdan mı çözemedim. Olmuyorlar arkadaşlar. Yani e, biraz daha bu süreç devam ederse e, sanıyorum ben bu işten vazgeçeceğim. Bakın Atlantis'ti. Harikaydı. Mis gibiydi. E, bir hafta yokluğumda yanmış. Onu fark etmemiştim. Yakmışım arkadaşlar. O da yanmış. Neyse ortası yani e, şeyi, göbeği, yüreği artık ne diyorsanız sağlam. Saksısını değiştirdim. Biraz daha büyük bir saksıya geçirdim. İnşallah o da hayata tutunmayı seçer. Evet, kara kızım da e, uyanmaya başladı. Uykudaydı, uyanmaya başladı. Evet. Lilipetim e, yine bir renklenmiş. O da yanmış mı, renklenmiş mi? O renkleniyor mu? Onunla ilgili bir bilgim yok. E, Pollux'um zaten zavallım yanık içinde. Evet arkadaşlar, bir de sormak istediğim e, Luella Red'im var burada, çok güzel. İki rozetli. E, şimdi e, profesyonel e, çiçekçi arkadaşlarım bunu muhakkak ki bölerlerdi. Ben de bölmek istiyorum ama cesaret edemiyorum. Ne yapayım? Yapayım mı? Ölür mü? Ölsün de istemiyorum. Evet. Sımsıkı dolu saksılarımdan bir şey kalmadı geriye. Böyle arkadaşlar ve ben üzgünüm. En kötü düşündüğüm toprağım bu saksıda. Ee, bana göre hani en kötüsü. E, buradan pek bir kaybım yok. Çok enteresan. E, bu saksı gülle gibi yerinden kalkmıyor. Bu genelde şey var bunda. Bahçe toprağı. Hani e, birkaç işte bir şeyler de var gene, karışımlar falan ama hani sizin dediğiniz gibi hava alan, işte drenajı yüksek, e, böyle gevşek bir e, toprakla dolu değil. Ona rağmen burası ya dayanıklı türleri bir araya topladım bilmeden ya da saçma sapan bir şekilde bu saçma toprağı sevdiler. Sen de mi yaprak döküyorsun? Sen de mi yerini beğenmedin? Sen de mi yerini beğenmedin?
Of, bilmiyorum ya, vallahi üzülmeye başladım artık. Ben ısrarla başarmaya çalıştıkça onlar ısrarla beni üzmeye devam ediyorlar arkadaşlar. Evet, şimdi de bunu göstereyim. Bakalım bunun akıbeti ne olacak? Gösterdiğim, beğendiğimi söylediğim, en çok sevdiğimi söylediklerim hep aramızdan <laughs> ayrılmayı seçtiler. Deneyelim bakalım sen bize neler yapacaksın. Çok güzel arkadaşlar, Pink Donna e, renklendi de ama susuz. Et gibi alt yaprakları. Evet, üstteki yapraklar gayet diri ama <coughs> alt yapraklarımız et gibi. Çok özür dilerim. Boğazımda bir gıcık var. Geçiremediğim bir gıcığım var. Böyle. Arkadaşlar, geçtiğimiz videoda e, yol yorgunuydum. Gerçekten e, <coughs> mesafe yakın ama biz Edirne'den çıktık. Kırklareli, e, Dupnisa mağarasını falan gezdik o gün. E, gidip görenler bilirler. Yüz metrelerce merdiven inip çıkıyorsunuz mağaradan çıkmak için. <coughs> O gün ben iyi yorulmuşum. E, demek ki çok da adapte olamamışım videoda konulara. O konudan o konuya atlamışım. Dikkatim zaten çabuk dağılır benim. E, bir şey anlatırken gözüm bir şeye ilişsin. <coughs> Çok özür dilerim. Gözüm bir şeye ilişsin, e, zihnim dağılır, başka bir konuya geçiveririm. O gün de öyle olmuş. O konudan o konuya, o konudan o konuya atlamışım biraz. E, sohbet kopuklukları olmuş. Ben onun için özür diliyorum sizden. E, demişim ki babam bize internet bağlattı. Hani baktığınız zaman görgüsüz gibi evde internet olduğunu söylüyormuşum gibi bir izlenim olmuş. Aslında orada anlatmak istediğim, orada mobil internetiniz çok işe yaramıyor. Çünkü e, anne babamın oturduğu, yaşadığı köy, köydeki ev Yunanistan'la sınır arkadaşlar. Ondan bahsedecektim size orada. Sonra domates fidesine, e, fidanına gözüm ilişmiş ve oraya kaymış benim konu. Mobiliniz e, orada Yunanistan'ın e, operatörüne geçiyor. E, telefonunuza hemen bir Yunanistan'a hoş geldiniz mesajı geliyor. E, Kosmos diye bir operatör var orada da. Reklam değildir tabii ki. Ondan sonra zorlanıyorsunuz. Evde internet olmadığı zaman mümkün değil bir yere girmeniz. Hemen hemen mümkün değil. Hani gir çık gir çık kopukluklar oluyor ve bu insanı çok sinir oluyor. Babacığım da bizi rahatlatmak için böyle bir şıklık yaptı. Ondan bahsedecektim. Konu oydu. Ama ben babam bize internet bağlattı demişim.
Ardından da başka bir konuya geçmişim ve gerçekten çok utanç verici olmuş yani. Utandım kendimden. Ay size çok teşekkür ediyorum. Hiçbiriniz de benim yüzüme vurmamışsınız. Dememişsiniz ne bu saçmalık, ne yapalım senin babanın <laughs> bağlattığı interneti e, deseniz de inanın kızmazdım, darılmazdım. Çünkü hak etmiş olurdum. Ama işte yol yorgunluğuma verin arkadaşlar. Konudan konuya atlamışım. Şimdi arkadaşlar bir de bir sorum daha olacak. Ben buna aşığım biliyorsunuz. Deliler gibi seviyorum bunu. Ama bakın bu da herhalde kelle alınmak istiyor. Bu da başladı ee, şey havai kök vermeye. Ne diyorsunuz, ben bundan kelle alayım mı? Bu ee, siz söyleyin. Neydi bunun adı? Bronze'nin kellelerini alayım mı? Ee, kaybeder miyim? Ee, kaybetmek de istemiyorum. Bu duruşu beni gerçekten çok mutlu ediyor aslında ama eğer kelle alırsam da yeni bebeklerim olacağını da biliyorum. Bakın burada Baldim e, mutsuzdu. Güneş biraz e, az vuruyor bu saksıya. Yani şu kısmına en azından. Aldım kellelerini. Yeni bebişler veriyor annesine. Tabii. Yeni yeni bebişlerim geliyor. Bu Vera. Ama tabii rengini kaybediyor bende arkadaşlar. Uygun değil benim evimin, balkonumun pozisyonu. Israrla ben denemeye çalışıyorum. Yaşatmak istiyorum. Biraz da hırs yaptım herhalde. Benimkiler de güzel olsun istiyorum. Canım çok mu bir şey istiyorum? Çok bir şey istediğimi düşünmüyorum. Öyle arkadaşlarım. Şu anda ben e, yine o konudan bu konuya atlayacağım ama e, evimden memnun değildim zaten. Yıllardır bana yetmeyen, sığamadığımız bir evde yaşıyoruz. Allah tabii aratmasın, olmayana versin. Hani belki buna razı olan arkadaşlarınız da vardır içinde. Ondan sonra ama ben gerçekten artık e, hani mutlu değilim bu evde. E, şey yapamıyorum, sığamıyorum. E, eşyamız fazla demek ki. E, çocuklar büyüdüler. E, yetmiyor yani. Onun için şimdi bir karar aldık. Dün akşam oturduk ailece. Bizim konseyi kurduk. Çocuklar da hemfikirler. Zaten kentsel dönüşüm söylentisi var demiştim size. E, efendime söyleyeyim, bir kiralık ev arayışı içine girdik. Kendi evimi kiraya verip biraz daha büyükçe bir ev istiyorum. Allah izin verirse, nasip ederse. E, taşınacağım yani, taşınmak istiyorum. Çünkü Dağınık oluyorsunuz arkadaşlar sığmadığınız zaman. Dağınık oluyorsunuz. Toplamayı başaramıyorsunuz. Yaptığınız temizlik görünmüyor. Ee, ıvır zıvır oluyor evin yüzünde. Ee, dağınıklık da benim en illet olduğum bir şey yani. Çünkü sığamazsanız ne yapıyor? Ortada kalıyor bazı şeyler. E, iki tane üniversiteli çocuğum var benim. Hadi birini mezun ettim geçen sene ama kitapları, kitaplıkları, işte kendilerine göre malzemeleri, e, üstleri, başları, çantaları, ne bileyim bir sürü bir sürü kendi düzenekleri. Bakın buradan da e, havai kökler var. İşte benim çiçeklerim mutlu değil. E, mutlu değil. Ben de mutlu değilim. Demek ki benim mutsuzluğum da çiçeklerime de yansıyor. Çünkü sığdıramıyorum kendimi bu eve. Onun için öyle bir karar aldım. İnşallah ki inşallah e, dubleks bir daire bulursam ya da balkonu büyükçe bir daire bulursam çiçeklerim de ben de çok daha mutlu yaşar gideriz. Arkadaşlar böyle e, hem yağmuru birazcık dinletmek istedim size. Bakın kelle aldığım baldim de burada. Biraz cılızlar tabii ama işte dediğim gibi olmuyor benim evimde. Benim balkonumda bu kadar demek ki. Bakalım şimdi e, bu sıcaklar geçecek. Bu yağmurla birlikte muhakkak ki ısı düşecektir. E, bundan sonra biraz daha güzel günler bizi bekler. E, şimdi de kışın nemi korkutur tabii ki. Bunlar nem çok sevmiyorlar bildiğim kadarıyla. Bakalım ne gösterecek önümüzdeki günler bize. İşte dediğim gibi o konuşma çok saçma bir yere gitmiş. Onu düzeltmek istedim. Hem de birazcık yağmur dinletmek istedim size. <clears throat> Hasretlik gerçekten. Ne zamandır şöyle doğru dürüst güzel güzel bir yağmur yağmadı. Ee, serinlemedi hava. Yapış yapış. Korkunç sıcak bir yaz geçirdik. İşte Allah dayanma gücü veriyor gene. Hani derdiyle birlikte gücünü kuvvetini de veriyor demek ki. Evet arkadaşlar. Ee, ne diyeyim? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu güzelliğimle kapatayım bugün de. Ee, arkadaşlar rica edeceğim yalnız bir şey rica edeceğim. Videolarımı izliyorsunuz. İzlenmem çok güzel. Ama niye beğeni yapmıyorsunuz? Hani beğenmiyorsanız e, dislike e, yapma hakkınız da var biliyorsunuz. E, beğenmeseniz beğenmezsiniz. Bir şey demiyorum. Ama izliyorsunuz. Bir beğeni tuşuna da tıklasanız bu bizim için e, güzel bir şey biliyorsunuz. E, rica etsem yani rica ederek E, videolarımızı beğenirseniz e, biz video çekenler, hazırlayanlar inanın ki mutlu oluyoruz. YouTube yapmaya çalışanlar bu beğenilerle çok mutlu oluyoruz. Ee, daha önce de söylemiştim. Ücretli bir şey yok arkadaşlar. Yani size bir ücret külfeti yüklemiyor. Bedava bir durum. Sadece orada like el var ya, el. <clears throat> Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Ee, videolarımızı izlediğiniz için, benim videolarımı da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, önümüzdeki günlerde de e, kargolarım gelir inşallah. Kargo açılım videoları yaparız. Ee, İnci Hanım'dan da İmren Hanım'dan da kargo bekliyorum. E, bakalım ne güzellikler almışız. Bize neler gelecek. Önümüzdeki videolar e, kargo açılım videosu. E, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Gene oradan oraya atlamaya başladım. Gene dağıldım. Gözüme kedi ilişiyor <laughs> çünkü. E, balkon kapısının tellerini yırtmaya çalışıyor. Yanıma gelmek istiyor. O da benim dikkatimi dağıtıyor. Evet, bu güzelliğimle kapatayım. Ee, seviyorum sizleri. Ee, teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.